Evet, kasayı olabildiğince toparladım. Ön tarafa bir tane içeriye serin bir hava üfleyecek 12 santimlik fan taktım. Şöyle kabloları olabildiğince gizlemeye çalıştım. Burada 2 adet SATA 2, SATA 3 özür dilerim, SSD'miz var. 2,5 inç. Şöyle bağlantıları göstermeye çalışayım size. Şu an elimde cırt yoktu. Onları güzelce katlayamadım. Cırt ya da lastik, plastik lastik bulursam onları yapacağım. Şu kısımları biraz daha düzeltebiliriz, fazlalıkları. Yer çünkü müsait, arkaya alabiliriz. Yukarıda bir adet yine egzoz fanım var. Gayet güzel. Sessiz çalışan bir sistem oldu şu an. Tek sıkıntı şu ekran kartının fanı. O ötüyor. Diğer fanlarda herhangi bir ses yok. Kasamız bu şekilde. Hemen bir sistemi de yine göstereyim. 2 adet normal SSD'miz var. Buna bir ekran kartı bulduktan sonra detaylı videosunu çekeceğim. Görüşmek dileğiyle.